Evet, şu anda mezeredeyiz. Çay kaynatmaya uğraşıyoruz. Koyunları otlattık, artık biz acıktık. Biz de karnımızı doyurmaya çalışacağız. Çay, peynir. Çay, peynir, ekmek. Öğle yemeği o kadar. Tabi arazide, evde değişir. <laughs> Arazide o kadar fazla bile çobana ya. Araziye ancak o kadar yemek yedirebiliyorsun. Başka yemek yedirme şansın da yok yani. Koyunu kesersin, asarsın çadıra. Oradan keser keser atarsın ocağa, pişirir yersin. Zevkli, e, iyi tarafları çobanın odur yani. Sonbaharda mesela burayı kullanıyoruz. Hayvanlar ahıra girmediği sürece burayı kullanıyoruz yani. Yok, burası zaten e, bize ait. Bize ait olduğumuz için başkası kullanmaz. Biz sadece kullanıyoruz. Bu tamdır çayı. Saçta çay yani. Saçta kavurma derler ya. Bu da saçta çay yapacağız. Şimdi saç ayağı var bak. Saçta çay, saç ayağında olur ha. Saçta çay yapacağız, saçta. Temlukta şeye düşmemesi için ateşe saç koyacağız ona. Temluk ateşe düşmemesi için. Evet, temluğumuzu üzerine koyacağız. Ondan sonra suyumuzu koyacağız. Ve çay kaynatmaya uğraşıyoruz. Suyu ırmaktan. Her şey doğal tabii, evet. Her şey doğal burada zaten şey bulma şansın yok. Zaten başka çarşıdan alma bir şey bulamazsın buradan. Olsun işte o karademlikte çay, saçta çay. Lezzetli olan odur yani. O kazanda duran suyun lezzeti başkadır. Bu mesela taze suyun lezzeti daha başkadır. Taze su, taze çay. Ee, sen kahvehanede içtiğin çay, kazanda su mesela belirli bir gün içerisinde beklediliydi. Ha, o suyun şeysiyle bu suyun lezzeti bir değil yani.
Sonra yayla suyu bu. Çobanın bazı iyi tarafları da tabii vardır. İlla hep yani böyle sefil tarafları değil, sefil tarafları da var, iyi tarafları da var. Her mesleğin zor tarafı var, kolay, rahat tarafı, zevkli tarafı var mesela. Bu işte aynıdır, hiç değişen bir şey yok. Çubuk çadırı. Çubuk çadırı tabii, çubuk çadırı üstüne pıranta mesela. Keçe, keçe. O zaman mesela çadırda üst, altta da keçe var idi, çadırın üstünde de yünden yapılırdı mesela. Yün, yün işinde iş, kimse işlemiyor. Yün işi bitti yani. Yün işi kalktı. Yaylada bile bir koyunları mesela koyunların yününü çöpe atıyoruz. Şey yapmıyor, daha on işlenmiyor. Türkiye'de işlenmiyor. Yün çorabı, kıl çorabı azalınca e, hastalıklar, hastaneler hasta doldu da. Yün, yün yadağı, yün çorabı efendim sana söyleyeyim romatizmaya mesela ağrılara, ağrıları alan bir maddeydi. Onlar onlar kalkınca şimdi e, romatizmanın şeyleri arttı, e, ağrılar arttı insanlarda. Hastanede sıra bulamayız şimdi. Neden? İşte o doğal şeyleri daha kullanmadığımızdan, naylon, naylon kullandığımızdan vücut bazı şeyleri, vücudu bazı şeylerle zehirliyoruz. Hemen doktora koşarız. Başka yapacak bir şey yok. Babam doktora hiç gittiğini hatırlamam. Hiç doktora gittiğini hatırlamam. Kendi bahçesinden yaptığı gıdalar, mısırı, patatesi, fasulyesi, efendim sana söyleyeyim, yağı, peyniri, sütü, kaymağı, yoğurtu hep kendi bağından şey yapardı. Yapardı mesela, hiç kedi öyle ürün kullanmazdı kimse. Şimdi zehir yiyoruz. Zehir yiyince de mecbur ya karnın ağrı ya başın ağrı. O zaman koşacaksın hastaneye. Koşuyoruz, hastaneye koşuyoruz yani doğrusu. Başka alternatifi yok yani. Ve ağrılar var. Ağrılar, ağrı yaşaysın. Ağrı yani yün yatakta yatsan sabahleyin daha dinç kalkarsın mesela. Ağrısız ve e, dinamik olursun. Ama e, şimdi yün yatağıyla naylon yatak bir midir? Tabii o naylon yatakta yattığın zaman Vücutta şey olmuyor, yün yatak gibi dinamik olmuyorsun yani. O durduğun zaman mesela çay kaynattığın zaman mesela zil, zilini dinliyorsun. Zil nerede ödeyi, mesela koyun nerede olabilir, onu biraz şey yaparsın, tahmin ediyorsun. Öyle hiç hepten yani bağımsız oturup çay demleyemezsin yani. Koyun yakınlığında olacak yani. Öyle çok uzakta, uzağa gitti mi o hem tehlike olur hem de ne, ne tarafa gittiğini tahmin edemezsin yani. Önemli tarafları onlar. Tecrübe alacaksın mesela. Fazla hayvancılık, çoban kaba kelime de çok incelikleri var. Olayı öğreneceksin, bileceksin. Yani incelikleri çok çobanın kelime üzerinde kaba çoban ama yani hayvancılığı yapan adam eğer onu verimli olabilmesi için çok inceliklerini bilmesi lazım yani. Yani babam derdi mesela, koyunu otlatmada ürkütmeyeceksin mesela. Koyunlarda çobanlık yaptığın zaman koyunu ürkütmeyeceksin. Mesela o, o karnında kuzu var, ürktüğü zaman ne yapar? Kuzu kesiyor yani. Kuzu ölüyor karnında. O tecrübeleri tabii illa ki şeye, babamızdan öğrendik. Biz önceleri koyuna mesela toballık çekerdi. Mesela iğne vurmayı beceremezdik. Babamız gösterirdi bize mesela. Şöyle vuracaksın, şurasından vuracaksın, kalın etten veya deri altından vuracaksın. Efendim sana söyleyeyim. Onları tabii biz de babamızdan öğrendik yani. Öyle hemen şeyden, tepeden inme tabii onu şey, nereden iğne vurulacak bilemezsin onu. Doğduğu zaman kuzu. Bir yıllık oldu mu mesela tohlu oluyor. İki yıllığına mesela hamşuşek diyoruz. Toğurmamış hamşuşek. Yani o, o, o yıl toğuracı olan hamşuşek. Ha, toğurdu, ondan sonra oluyor koyun yani. Koyun diyoruz ona. Yani kız, gelin, kadın. Aynı şey kategoride gider yani. Hayvanlarda da aynıdır. Kız, gelin, kadın. Toğurlu bir yaşında olan. Bir yaşında olan. Şu anda eli kulağındadır yani. Gügüm kararmış, tam çoban gügümüş. Çitemlu. Ateş topla ormandan çalık yadır çadıra. Yak, çayını temle. Devam. Köpeğe yemek yapmak için büyük kazan. Büyük kazanı da bu saç, saç ayağı eğilemez. Ona zincir yap, zincir koyardı. Zincir burada da vardı. Aldılar onu yukarıda, yukarıki çadıra getirdiler onu. Burada da vardı zincir.
Ee, tabii çay bu sıcağında kaynatırsın ama köpek e, yalini mesela burada bunda olmaz. Büyük kazan şey yapar, sıkıntı yaşarsın onunla. Onun için zinciri bu, aldılar da yukarıki çadıra getirdiler. Biz burada sadece öğlede çay kaynatmak için buraya geliyoruz. Burada şu anlık durmuyoruz ya akşamları. Akşamları durmadığımız için buraya şeyi getirmedik. Öyle teferruatlı şey. Sadece çay, şeker, e, ekmeğimizi de evden, e, yiyeceğimizi de evden alıyoruz mesela. Alıyoruz sadece öğlelerde burada çay kaynatmak için. Akşamdan kalsak tabii her şeyi lazım. O zaman mecbur getireceksin buraya. Burada baharda, ilkbaharda kalıyoruz tabii. İlkbaharda sargı sarıyoruz çadırın başına. Burada e, köpeğin yemeğini, kendi yemeğini burada yapıyoruz. Çadırda. Yatağımızı getiriyoruz, her şeyimizi. Eve gitme şansın yok o zaman. Her şeyin burada. Korkmaya gerek yok. Burada bir yatak koyun olduktan sonra burada o koyunlara zarar verir yani. Çobana <laughs> zarar vermez. <laughs> Verme şansı yok. Ben e, bir defa ayıyla tehlike yaşadım. Koyun beklerken ayı böyle iki taşın arasından yukarı koyunlara gelirdi. Koyunlar onu fark etti. Ben de koyunlar bir yere bakay diye orayı fark ettim. Oraya doğru yürüdüm. Köpekle de ona aşağıdan yukarı gelince e, ben de bana doğru gelemedi. Çekindi. Ayı geri döndü köpeğin üstüne. Köpeğin üstüne dönünce köpek buna şey yaptı. Köpeğe böyle vurdu, geçti. Köpeğin tarafına gene döndü yani. Orada bana doğru yürüdü ama ben gene korkmadım yani. Öyle bir şeyle orada karşılaştım. Korkmuyorsun ki yani mücadele vereceksin yani. Orada korku kaçma şansın yok. Hayır, bir koyunlar var. Koyunları bırakı da ayıya bırakamazsın. Bırakma şansın yok. <laughs> Da.
Ya hayatta her şeyle karşılaşıyorsun mesela. Çobansın ya, işte her zaman arazidesin. Arazide ayı, ayısı var, e, kurtu var, efendim sana söyleyeyim, her, her türlü yabani hayvan var yani. Her, hepsiyle karşılaşıyorsun. Doğa, her e, aşağı yukarı altı yedi ay doğada geziyorsun yani. Hepsinden karşılaşıyorsun. Sadece şeyle, ayıyla, kurtla değil yani. Bizim de hayatımız böyle işte. Tüm seyreden dostlara selamlar. Yem ver ona, su ver ona.